Merhaba sevgili akrepler. Bugün tüm dikkatinizi geleceğinize yoğunlaştırıp büyük düşüncelere dalabilirsiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz hayallerin gözünüzdeki önemlerinin artması, hamlelerinizi bir an önce planlama isteği doğurabilir. Bugün 27 Mart 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay, güne duygusal ve hassas enerjiler veriyor. Ailemiz, özel yaşamımız, evimiz ve güvenliğimizle ilgili konular ön planda olabilir. Sevgi ve korunma ihtiyacımız artarken yakınlarımıza karşı daha sevecen ve şefkatli davranabiliriz. Günün erken saatlerinde Yengeç burcundaki ay, Koç burcundaki Güneş'le kare açı yapacak ve ilk dördün fazına ulaşacak. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz ve bu durum biraz stres ve gerginlik yaratabilir. Karşı cinsle ilişkilerde denge kurmakta zorlanabiliriz. Yeni ayda başlamış olan bazı girişimler ve ortaya çıkmış fikirleri sorgulayıp yeni kararlar alabilir, yön değişiklikleri yaşayabiliriz.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz